Rüyada çamur görmek. Rüyada çamur görmek çeşitli şekillerde yorumlanır. Bazılarına göre bu çamur rüyanın durumuna göre değişir. En iyisi böyle bir rüya gören kimsenin kendi hareketlerini kontrol etmesidir. Çamurla ilgili rüyaların bazılarının kısa yorumları şöyledir. Rüyada çamur içinde yürüdüğünüzü görmeniz, kötülük, keder ve sıkıntı gibi iyi olmayan şeylere yorulur. Rüyasında yüzüne çamur bulaştığını görmek, rüya sahibi kişinin bir iftiraya uğramasına veya ziraatle uğraşacağını işaret olarak yorumlanır. Rüyasında çamur kazdığını gören kimse bir kedere veya bir düşmanlığa maruz kalacağına, bazı yoruma göre de iyi bir hale erişeceğini işaret olarak yorumlanır. Rüyasında çamur yediğini görmek, rüyayı gören kişinin mal sahibi olacağına veya birinin hakkında kötü söz edeceğini işaret olarak yorumlanır. Bazı yorumculara göre kişinin rüyasında gördüğü çamur az mal, servet, hastalık, keder, iftira, gıybet ve birisinin arkasından çekiştirmek, mal, mülk ve para gibi şeylere işarettir. Rüyasında yürürken üzerine çamur sıçraması yeni bir işe başlayacağını işaret olarak yorumlanır. Rüyasında kişinin bir çamura düştüğünü görmesi, beklenmedik bir miras elde etmesine işaret olarak yorumlanır. Kişinin rüyasında çamur içinde bir şey bulduğunu görmesi, ummadığı ve beklemediği bir yerden eline para geçeceğini işaret olarak yorumlanır. Geçimini çamur yapmakla sağlayan bir kişinin rüyasında çamur görmesi çok iyidir. Bu rüya hayra yorumlanır. Rüyasında çamurla bir bina yaptığını görmek, din ve imana işaret olup hayır ve iyiye yorumlanır. Rüyasında evini yaş bir çamurla sıvadığını gören kişi iyi ve salih bir kimse olduğuna bir işaret almış olur. Hasta olan bir kişi rüyasında bir çamur görse, bu rüyası onun, yani rüya sahibinin ölümüne yani öleceğini işarettir. Rüyasında bina yapmak için yapılan çamuru görmek iyidir. Bu rüya elde edilecek bir rızka ve yararlanılacak bir hayra işarettir.